Galatasaray'ın İspanyol golcüsü çarpıcı açıklamalara imza attı. İspanyol golcü Alvaro Morata, Atletico Madrid'den Milan'a transfer olmasının büyük bir hata olduğunu itiraf etti. Geçtiğimiz yaz İtalya'ya dönen ancak yalnızca 6 ay Milan'da kalan Morata, teknik direktör değişikliği sonrası Sergio Conceição'nun gelişiyle gözden düşen forvet, Ocak ayında Galatasaray'a kiralık olarak transfer oldu. Morata, Atletico Madrid'de teknik direktörü Diego Simeone'nin kendisine verdiği değeri göremediğini ve eski Milan teknik direktörü Paulo Fonseca'nın sürekli aramalarıyla kendisini önemli hissettirdiğini belirtti. Atletico'dan ayrılmamalıydım ama kendimi iyi hissetmiyordum ve insan böyle zamanlarda yanlış kararlar veriyor. Milan'ın hocası beni her gün aradı. Sevildiğimi ve değer gördüğümü hissetmeye ihtiyacım vardı. Çabuk karar vermek zorundaydım ve Simeone'nin de beni istediğini fark etmedim. Babam ve menajerim bunun bir hata olduğunu söyledi ama onları dinlemedim. Zor zamanlardan geçerken her şey gri görünüyor. Etrafınızda ne kadar destek olsa da eğer geçmişe dönebilseydim Atletico'dan ayrılmazdım ama zamanı geri alamayız. Şu an Galatasaray'da mutluyum. Morata'nın Galatasaray'la olan kiralık sözleşmesi Ocak 2026'ya kadar devam ediyor. Ancak Morata'nın geleceğinin nasıl şekilleneceği henüz netlik kazanmış değil.